Evet, bir şantiyeden diğer şantiyeye geldik. Bu şantiyemizde Yalıkavak'ta. E, burası da yapılmış bir evdi fakat birazcık daha büyütmelerle, hafif böyle e, düzenlemelerle burayı da değiştirdik. E, ufak bir mutfağımız vardı. Daha büyük bir alana sahip olduk burada. Mutfakla salon bir arada. Alt katta bir çalışma odası, bir sauna ve spor odamız var. Onun dışında bir tane de yatak odamız var. Burası çok kompakt ve çok tatlı bir ev. Ee, onun dışında beni en çok etkileyen şeylerden biri de bahçesinde yaklaşık beş yüz yıllık bir zeytin ağacı olması. Ee, çok ruhu okşayan ve böyle yaşanmışlık ve hikayeleri olan bir bahçesi var. Ee, beni de en çok cazibeden, bu projeyi kabul etmemdeki en büyük etkenlerden biri de şu bahçedeki ağaç oldu. Ee, onun dışında burada çok e, böyle Bali, Uzak Doğu tarzında bir yaklaşımla ama onu birazcık daha modernize etmiş haliyle e, yapmaya çalışacağız. Mesela e, bir yemek masamız var, şahane. Tabii siz şimdi burayı gördükten sonra diyorsunuz ki ya bu adam hani neyi anlatıyor diye. Şimdi ben size ufacık bir ev turu yaptıracağım, şantiyeyi gezdireceğim. Daha sonrasında da e, direkt final halini paylaşmak istiyorum. Bir şeyden daha bahsedeceğim. İlk başta bu evi paylaşamadım. Son anda karar verip sizi de şantiye kısmını gezdirmek istedim. Onun sebebi de yaptığımız işin aslında çok basit değil, çok zor olduğunu da bir şekilde göstermek istiyorum. Çünkü bir iç mimarla çalıştığınız zaman en azından şantiyeye en ufak bir şey olduğu zaman birkaç defa geldiğini ve nelerle uğraştığını size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar mutfak alanındayım. Mutfak alanında benim mutfağım eskiden bu kadar küçük ve L şeklindeydi. Giriş e, duvarını da biraz ileri alarak burada bir e, alan oluşturdum. Şu duvarı L şeklinde döndük. Onun sebebi de iki tane buzdolabımız gelecek oraya. E, ondan sonra bir kiler dolabımız var. Tezgah böyle geliyor. Dümdüz ilerliyoruz ve kocaman bir alana hakim olmuş oluyoruz. Ortaya da güzel bir ada geliyor. Onun önüne de yemek masası gelecek. Çok güzel bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Normalde iki dolap arasında seramik yapılıp geçilir ama biz burada bir cam yaptık. Bu camda da şuraya koyacağımız saksılı bitkilerle beraber sanki böyle bir şeyin içindesiniz. Bir Bali oteline gitmişsiniz. Orada bir e, lavaboda işlem yapıyorsunuz ve karşınızda çok güzel botanik bitkilerle karşılaşacaksınız. Burayı şöyle kısaca anlatıyorum. Biz bunları yaparken projeleri genelde üç boyutlarında önceden çizmiş oluyoruz. Onları da sizin için buralara ya da şuralara bir yerlere yerleştirmiş olacağız. Şimdi yavaş yavaş İlerleyelim. Çok özetle planı açıklıyorum. Girişten girdiniz. Mutfak, salon var. Salondan bağlandım. Burada bir koridor oluşturdum. Şuraya da böyle ahşap panel gelecek. Yani küçük ahşaplar gelecek. Birazcık daha salondan e, koridoru ayırmak için. Sonra geliyorum böyle. Sauna ve fitness salonum var burada. Çalışma masası ve çalışma bölümü oluşturulacak oda var. Burada çalışacak ev sahibi. Onun yatak odası var ve bir tane de küçük banyo var. Şöyle de gösterebiliriz. O da zaten yeşile bakıyor arkamda. Çok güzel. Ee, büyük camlara sahip. Banyosu burada ve sizi bir üst kata çıkartacağım şimdi. Burada da bir misafir tuvaletimiz var. Ondan sonra yukarı çıkıyoruz. Evin girişi zaten çok büyük ve kapısını özellikle çok büyük yapacağım. Ee, böyle Amerika'daki, Hollywood'daki evler gibi olacak onun kapı girişi. Efsane olacak. Arkadaşlar bu katın planında da bir, iki, üç tane odamız var. Bir tane misafir banyomuz var. Biz bütün odaları tuvaletli ve banyolu yaptık. Onun sebebi de gelen misafir herhangi bir ortak e, banyoda buluşmasın diye. Sadece bir tanesini planda değişiklik yapamadık. Onu da tam e, koridorlara bakacak bir tane banyo bıraktık. Onun dışında burada anlatacağım bir çamaşır odamız var. Çamaşır odasının yanından geçtiğinizde terasa varıyorsunuz. Teras da çok şık. Evet, burada çamaşır ve kurutmam olacak. Üstünde raflar olacak. Depolama alanı lazım çünkü. Biliyorsunuz Bodrum'da metrekareler çok büyük değil. O yüzden burayı da bu şekilde değerlendirdik. Ondan sonra kapıdan çıkıyorsunuz. Üst katında da güzel bir teras var. İşte böyle yeşillerin içinde çok tatlı bir ev. Ben bu evin enerjisini de çok beğeniyorum. Çünkü odaların yerleşimi, terasların bulunduğu konumlar beni çok keyiflendiriyor. E, ister miydin derseniz evet isterdim. Ben de ileride belki o benim bildiğiniz meşhur Bodrum evimden ekstra bir ev daha bu şekilde istemiyor değilim. Bu aralar çok fazla düşünüyorum. E, hayallerimden bir tanesi diyebilirim. Tamamen şu an Design üç yüz üç dersi vereceğim. O da nasıl? Arkadaşlar planı oturtturdum, işin içinden çıkamıyorum. Ee, ev sahibi diyor ki bütün odaların içinde dolap olacak. Ama ben buraya bir türlü dolap sığdıramadım. Ama yan odanın koridorundan altmış santim çaldım. Onu da banyonun içine büyük bir dolap yapıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu dolap kapakları buhardan e, kabarmayacak mı? Kabarmayacak. Çünkü izolasyonu sağlam tuttuktan sonra, havalandırmanızı koyduktan sonra herhangi bir su buharı yaşayabileceğinizi düşünmüyorum. Ee, çok fazla garantiye gitmek isterseniz de buradaki mobilyanın tamamını ireko veya tik ağacından yaparsanız hiçbir şekilde uzun yıllar boyunca sorun yaşamazsınız. Bu evin soğutma sistemi tamamıyla merkezi olacak. Onu da ne yaptık? Hollerden otuz otuz beş santim kadar aşağıya indik ve odaların şu kapı üstlerinden de üflemesini verdik. Ne oldu? Biz odaların yüksekliklerinden kazandık. Hollerden fedakarlık ederek otuz santimi verdik ama ne oldu? Bildiğiniz split klimalardan ve onların ünitelerinden kurtulmuş olduk. Bu sadece tamamen bir büyük üniteye bağlanıyor. Ne oluyor? Görüntü kirliliği olmuyor. Cephede herhangi bir klima ünitesi de çok fazla görmüyorsunuz. O zaman da ev şıklık kazanmış oluyor. Zeytinli Ev'den merhaba. Biz bir ara çekim yapalım dedik. Montaj esnasında böyle yarıda kalmış işlerimiz var şu an burada. Burayı tamamlarken size de aydınlatıcı fikirler verelim. İşte mobilyalar montaj oluyor. Neler yapıyoruz biz burada? Montaj esnasında neler yaşayabiliyoruz? Bunlardan size ufak ufak bahsedelim dedik. Bir de bu evi siz çok sevdiniz. Özellikle Instagram'dan çok fazla soru geliyor. Ben de böyle bir ara çekim koyalım dedim ve mutfaktan başlıyorum anlatmaya. Bu eve ilk girdiğim zaman e, biraz ufak bir mutfağı vardı. Biz salonu da dahil ederek birazcık daha büyüttük. Burada meşe kaplama dolaplar kullandık. E, kendinden kulplu özellikle. E, ev sahibi biraz fazla titiz ve çok fazla kulp detayına girmek istemedi. Kendinden kulplu olmasını istedi. Özellikle büyük dolaplar finalde geldiği zaman göreceksiniz. Onların kulbu da çok şık oldu. Onun dışında biz buradaki pencereyi büyüttük biraz daha. Ve peyzaj mimarı Şenay'la konuşurken de buraya dedik ki bir çiçeklik yapalım. Tamamen buraya bittiği zaman hani buradan baktığımızda bitkiler görelim istedik. Orada finalde bitkiler göreceksiniz büyük bir ihtimal. E, dolaplarımızı tavana kadar tamamladık. Depolama alanına aşırı derecede ihtiyaç vardı bu evde. Özellikle ev sahibinin hanımı e, çok fazla depolama alanı istedi. Mesela burada üst dolapları kullandım. Burada da birazcık boşluk verdim. Çünkü e, tasarım yaparken bazı yerlerde depolama alanı istiyorsunuz ama bazı yerlerden de feragat etmeniz gerekiyor. Burada da o boşluğu bir led ışığı takarak tamamladım. Gece burada bir led yandığı zaman şu porselen seramik detaylı tezgahın renkleri çok daha güzel gözükecek. Ee, tamamen mutfak karanlıkken belirli yerlerde ışıklar göreceksiniz. Onu biz bir gece çekimi de yaparız size belki. Orada da size gösteririz. Ee, adadan bahsedeyim. Ada normalde aslında buradaydı ama bazen uygulama esnasında fikirler değişebiliyor. Biz adayı birazcık daha geriye çektik çünkü bizim sabit bir kolonumuz vardı. Ben o kolonu özellikle hiçbir şeyle kaplamadım. Genelde bu tür kolonları görmezden gelir insanlar ve üstlerini bir şeylerle bir şeylerle kaplarız. E, çok kapladığınız zaman da kolonlar şişiyor. Bu sefer daha büyük bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Ben onu çok sevmiyorum. O yüzden bu bembeyaz görüntünün içinde bu kolonu da beyaz bıraktım.
E, doğramalarımız tamamıyla değişti. Alüminyum profil kullandık. Onları da antrasit renklerden seçtik. Şimdi mutfağı çok fazla detaylı şekilde anlatmıyorum çünkü finalde anlatacağım. Ben burada birazcık sizden sizlere malzemelerden bahsetmek istedim. İşte dolapların e, kaplamalarından. Meşe kaplama bu arada, rengini çok merak edenler oluyor. E, direkt söyleyeyim burada. Bunları da tabii şöyle yapıyorsunuz. Mobilyacınızla görüşürken üç dört tane renk hazırlıyor size. O sizin göz zevkinize ve yaşayacağınız evde karar vereceğiniz renge göre e, düşünüyorsunuz. Hatta eve götürüyorsunuz, iki üç gün evde duruyor. Aa, bu renk olsun dediğiniz noktada işte biz bu rengi yakalamak için öyle bir e, süreçten geçtik ev sahipleriyle. Herkes evine aldı üç gün. Bir baktılar şöyle, içine sinen ortak rengi seçtik. Aynı şekilde porselen e, seramik tezgahımdan bahsetmek istiyorum. Bunu da taş tezgah yaptı Bodrum'da. Arkadaşlar yanmaz, çizilmez hiçbir şekilde, ısıya da dayanıklı, gayet üstünde de kesim yapabilirsiniz. Ama şahane bir mermer görüntüsü efekti var. Ben e, eskiden tezgahları mermer kullanıyorduk. Şimdi bugüne baktığımızda bu malzemeyle tanıştıktan sonra artık ben her evde porselen seramik kullanmaya başladım. Ee, onun dışında yavaş yavaş bence kısa kısa size bu evin diğer köşelerini anlatayım. Şimdi bizim evin genel sistemi soğutma kliması, merkezi klima. O yüzden bazı yerlerde havalandırmalar var. Bu yani e, emiş ve itiş diyoruz biz onlara. Hava kanalı dediğimiz şeyi de genelde evin içinde bu siyahtan kullandık. Ama burada çok güzel bir e, detaydan bahsedeceğim size. Mesela biz bu havalandırma kapağını burada ahşap, aynı dolabın yüzeyindeki ahşabın aynısını burada C N C'de kestirerek kullandık. Bu çok güzel bir detay. Şimdi ben bu kanalı buraya koysaydım çok çirkin olacaktı. Ama mobilyadan olduğu zaman şöyle bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Mutfağı tam bitirirken aklıma bu geldi. Dedim bu detayı da size ekleyeyim. Keyifli detaylardan bir tanesi. Hemen not alınsın. Şimdi salon kısmındayım. Salonun tam ortasında, yani biz burayı birleştirdik, kırdık. Ortada kocaman bir L şeklinde e, kolon çıktı. E, burada bu kolonu kapattık. Hem mutfağa ayırıcı hem de salona ayırıcı bir duvar olsun istedik. Onun içine de ufak üç tane niş açtık. Nişi daha geniş açabilirdik ama tabii kolon L şeklinde olduğu için daha fazla ilerleyemedik. Ee, onun içine de görsel bir şeyler konduğu zaman en azından dekoratif bir duvar yapılmış e, görüntüsü verecekti. Ee, onun dışında buraya, yani şu ahşapların bittiği noktaya kadar büyük bir duvarım vardı uzayan.
Onu biz bölmelerle tamamladık. Çünkü bazı noktalarda hem evin ışık almasını istiyorduk hol kısmının, hem de salondan bak, yani holden geçen birisi salona baktığı zaman o dekoratif hissi algılayıp arasından koltukları ve oturma alanını görmesi daha hoş olacaktı. E, tamamen duvar olarak bıraksaydık burası daha karanlık, holün de daha karanlık olduğu bir alana sahip olacaklardı. Biz bunu duvarı yarıya kadar örüp tatlı bir şekilde geçişini sağlamış olduk. Buraya da ekstra bir kapı koymak yerine tamamen açık bıraktık. Girişe de hakim olan bir ev haline geldi. Burada şöminemiz ortadaydı eskiden. Biz onu sağ kenara çektik. Gece bu şömineyi yaktığınız zaman dışarıdaki o manzara ile birlikte havuzun ışıklarıyla çok daha hoş olacağını düşündük. Ee, televizyon için böyle bir bölüm açtık. Ee, onu da içine yerleştireceğiz televizyonu da. Uçan bir de raf koyduk. Ee, bu uçan rafın üstüne de işte kendi objelerini yerleştirebilecekler. Onun dışında bir sonraki bölümde göreceksiniz ki koltuklar her şey yerleşmiş olacak. Biz sehpalarımızı, koltuklarımızı daha bu ev başlamadan planları bittikten sonra hemen seçtik ve aldık. Ee, buradaki malzemelerimizde yine ahşap kaplama panelleri kullandık. Aynı mutfağın e, kapağındaki gibi. Aynı şekilde uçan rafın üstü de kaplama meşe detayları var. Biz bu üç rengi de aynı renk seçtik. Çok fazla yormak istemedik. Ama merdiven basamakları gelecek mesela. Onlar da ikinci bir ahşap rengi olarak farklı bir renk seçtik. Ee, yavaş yavaş e, ev tamamlanıyor ve kendini gösteriyor. Şimdi odalara geçelim. Onları da anlatalım. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi salonun arka kısmından, yani yanındaki holden geçtiğiniz zaman burada bir saunamız var, bir spor alanımız var, bir çalışma odamız var, bir banyo, bir de yatak odamız var. Aslında burası ailenin, oğlunun evi. Yani şuradan sonrası evi diyorum. E, çünkü bütün yaşam alanını buraya kurdu ve home office çalışıyor kendisi. Buraya dedi hani yatak odamdan çıktığım zaman çalışma odama ulaşabileceğim, arada spor ve sauna kısmını kullanabileceğim bir alan oluşturduk burada. Ee, bu görüntüleri de size verelim. Mesela ilk odada salon, sauna kısmı var. Onun önüne işte iki tane koşu bandı aletleri gelecek. Burada da daha tamamlanmamış uçan raflarımız ve dolaplarımız var. Onlar gelecek. Ee, onun dışında yatak odasında bir detaylı anlatayım size böyle. Şimdi burada iki farklı desen kullandım. Yatak başında e, dikdörtgen paneli dikdörtgen şekilde C N C'de kestirdim. Yatak başlığı farklı renk, burada da farklı renk kullandım. Bu son zamanlarda çıtalı kapakları çok seviyoruz ve çok kullanıyoruz.
E, şimdi çok önemli bir detay bahsedeceğim size. Şimdi ev sahibinin reflüsü var ve biz bu yatağı içten eğimli yaptık. Herhalde yüzde dört veya yüzdesi var o reflü işini. E, biz yatağı dışarıdan tam gösterdik ama içinde bir eğim var. Aklınızda olsun, reflü olduğu zaman böyle yastık doldurmanıza gerek yok. Yatağı hafif içeriden eğimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi burası da tamamlanınca göstereceğim tabii, perdeleri gelecek, onlar gelecek. Malzemelerimiz yine lake, burası beyaz olan kısım. Yine kaplama e, ahşap kullandık. Buranın rengi de bir tık daha böyle kırmızıları da olan e, diğer meşe renginin daha bir canlı olanını burada kullandık. Çünkü her odada aynı şeyi de tekrarlamak istemedik. Bütün evin seramiklerini ve zeminini Stromboli e, Çanakkale Seramiğin ürününden kullandık. E, banyolarla yaşam alanlarının arasında hiç kesmedik. Sebebi o aradaki kesinti ve eşikler çok fazla e, kalabalık gözüküyor ve ben o detaylarda e, Türkiye'de boğ, boğulduğunu düşünüyorum insanların. Çünkü şey jilet gibi çıkmıyor o işler. O yüzden artık tek renkten ve tek dokudan gidiyorum zeminde. E, duvarlarda mikrobeton uygulaması yaptık. beş banyonun da duvarında seramik istemediler. Tabii her müşteri mikrobetona sıcak bakmıyor. Onun sebebi hiç kullanılmayan bir malzeme. Aa acaba nasıl olur falan dediğiniz zaman ya arkadaşlar hem leke tutmuyor hem e, fresh ve ferah bir e, görüntüye sahip oluyorsunuz. Hem de küçük banyolarda e, seramikle hani derz aralarını görmeden dümdüz bir e, duvar şeklinde görüyorsunuz. O bana çok fazla tasarım açısından da özgürlük katıyor. Bu evin tüm bataryalarını Hansgrohe'den seçtik. Burada özellikle alt katta siyah olan e, rengini seçtik. Arkadaşlar Talis serisi tamamen gittik, bunu reyondan beğendik ve zaten musluğuyla da çok uyumluydu. Bu takımı da bu banyoya aldık. Beyazla siyahın da uyumunu burada görmüş oldunuz. Ee, bir dahaki odalara geçelim bence. Burası misafir odası. Bu üst katın ilk girdiğiniz sol taraftaki ilk oda. Ee, burayı tamamıyla lake fugalı çıtalardan yaptık. Duvarı kapladık tamamıyla. Bunun önüne güzel bir yatak gelecek. Onun dışında yine mikrobeton kullandık banyosunda ve onu da bej renginden seçtik. Ee, içerideki biz buradaki soyunma odası ve kıyafet dolaplarını yerin, yerden de kazanmak için banyonun içine yerleştirdik. Orada da dört kapak bir mobilyamız var. Aynı bunun aralığında ve e, ölçülerinde dört tane de kapak yaptık. Ortalarına da yuvarlak kulplar oturttuk ve o yuvarlak kulpları hazır alamıyorsunuz bu arada. Bununla ilgili de çok soru geliyor. Bunu mobilyacınıza veya marangozunuza çok rahat bir şekilde yaptırabilirsiniz.
Şimdi bu odamızda en renkli odalardan bir tanesi oldu. Neden renkli diyeceksiniz? Bu bütün evin yani bütün evin odaları ve yaşam alanları beyaza hakim. Burası yeşil tonlarında oldu. Yatak başına aynı şekilde yine fugalı e, ahşaptan, yani lake ahşaptan gittik. Onun da yatak başını diğer odalara ve genel konsepte uyduralım diye e, bu renk yaptık. Onun dışında dolaplarını farklı renk seçtik. İlk defa bir malzemeyi e, yani burada farklı renk, gardıroplarda farklı renk kullanmış olduk. Ee, yine kaplama meşe tonlarında bir panjur kapak dolap yaptık burada. Ee, burası evin anne baba odası. Ee, hem en güzel manzaraya sahip olan odalardan bir tanesi. Ee, mikrobeton duvarları var yine. Bu odanın da kendine ait bir banyosu var. Ee, burada biz her odaya bir banyo e, yapmaya çalıştık. Ee, onun da duvar renklerini bejden yana kullandık. O yüzden en renkli odalardan bir tanesi e, oldu. Şimdi diyeceksiniz ki ne kadar çok oda, ne kadar çok banyo var. E, biz şu an üst katın üçüncü odasındayız. Ee, arkadaşlar burada da yine panjur kapak kullandık ama bir kulplar bir tık daha farklı olsun dedik. Kendinden kulp olmasın. Ben bunlara böyle büyük kulplar çizdim. Rengini de birazcık farklı kullandım ki kendinde daha çok göstersin diye. Bu da zaten dolabın en star e, parçası oldu. E, bunu da tabii marangozumuza söylüyorsunuz. O dolap kapağının kalınlığına, yani çıta kenarı kalınlığına göre oraya size güzel bir kalıp çıkartıyor ve bunu buraya montajlıyor. Onun dışında yatak başı da aynı şekilde e, bu malzemeden fugalı olarak bir yatak başı yaptık. İki yandan sarkıklar gelecek. Yani bittiği zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi üst katta iki tane teras var. Teras alanına geçerken de biz burayı çamaşır alanı olarak değerlendirdik. Ev sahipleri hiçbir banyonun içinde çamaşır makinemiz olmasın, bize ayrı bir alan yarat dediklerinde biz bu planları toparlarken, çizerken onlara göre yerleşimler yaptık. Bu yeniden yapılan bir bina değil, onu söyleyeyim. Eski bir binayı biz bu hale getirdik. Eskiden yukarıda iki oda vardı. Bazı yerlerden duvarları kaydırarak üç odaya çıkarttık. Ee, buradan da teras alanına çıkıyoruz. Bunu finalde göreceğiz çünkü burası eşyalar dolu. Ben şantiye kısmında özellikle size anlatmak istedim. Malzemelerden işte ne, ne tür şeyler kullandık onlardan bahsetmek istedim. Bunun kapakları da lake. Aynı şekilde kendinden kulplu yaptık. Hiçbir şekilde ekstra kulp istemediğini söylemiştim ev sahibinin. Çünkü ileride zamanla dökülebiliyor. İşte orasını mı sıkıştıracağım, burasını mı e, döküldü, ne yapacağım Hakan Bey dediği noktada ben de kendinden kulp yaptım. Hiçbir şekilde sıkıntı duymayacaklarını söyledim ki benim de çok sevdiğim bir kulp. Onun dışında ben bu evi burada biraz bitiriyorum. Biraz bahçeden görüntüler çekelim sizinle. Ee, onları gösterelim. Bir ev hani bu aşamadayken en son halini nasıl olacak diye siz hayaller kurarken biz bitirmiş olacağız. Sonra size servise sunacağız.